Merhabalar, ben Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Ozan. Bugün kamera arkasında Onur var. Bugün Godox Light App'in kullanımı hakkında birkaç bir şeyden bahsedeceğiz. Godox Light App ile birlikte işte Bluetooth'lu bütün ışıkları kullanabiliyorsunuz aslında tek uygulama üzerinden. Şöyle bu uygulamayla bütün ışıkları birbirine bağlayıp uzaktan tek tek hepsinin yanına giderek müdahale etmenize gerek kalmadan oturduğunuz yerde ya da kamera başında hepsine müdahale edebilirsiniz. Şöyle öncelikle bu uygulamanın en güncel versiyonunu indirmemiz gerekiyor bütün özelliklerini tam olarak kullanabilmemiz için. Başlayalım isterseniz. Uygulamaya girdiğimizde ilk olarak giriş yapmamız gerekiyor ya da giriş yapmamız için önce kaydolmamız gerekiyor. Kaydolduktan sonra girişimizi yapıyoruz. Bu şunun için önemli. Ayarlarımızı kaydettiğimizde tekrar yine aynı hesaba giriş yaptığımız zaman rahatlıkla ulaşabilmemiz için. Ben daha önceden kaydolmuştum. Şu şekilde giriş yapacağım. Evet, şu an girdim. Benim profilim gözüküyor şu anda. Daha sonrasında Home sekmesine tıklayarak ana sayfayı görebiliyoruz. Ana sayfada karşımıza uygulamanın içerisinde Demo Project olarak uygulamayı kullanmak için bir alıştırma yapabileceğimiz demo bir proje çıkıyor karşımıza. Bunu şöyle kaç şey yapmıştım daha önce. Girdiğimizde ilk olarak şöyle bir ekran çıkacak. Burada ışıklarımızı görüyoruz, bazı ışıkları. Bu ışıklar üzerinde bütün denemelerimizi yapabiliriz. Şu şekilde bütün efektlerini, bütün özelliklerini kullanabiliriz. Hepsini deneyebiliriz. Ama biz burada şu an için kendi çevremizdeki ışıkları, şu an mağazada kullandığımız ışıkları ekleyip nasıl kullandığımıza dair birkaç şey anlatacağız. Demo proje dediğim gibi burada elinizin altında ışıklar yoksa uygulamaya alışmak için bunu kullanabilirsiniz. Sonrasında şu an canlı olarak ışıkları eklemek için sağ üstten artı butonuna tıklıyoruz. Burada New Scenario kısmında istediğimiz adı verebiliyoruz. Burada ben stüdyo yazıyorum şimdilik. Done tuşuna bastığımızda ana sayfaya bizim eklediğimiz proje geliyor. Buradan stüdyonun içerisine giriyoruz. Sonrasında Group ve Fixture adında iki sekme çıkıyor karşımıza. Bizim burada ilk olarak yapmamız gereken ışıklarla uygulamayı birbirine bağlamak. Artı simgesine tıkladığımızda Add Fixtures, Create Group, Batch Disconnect ve Cancel sekmeleri çıkıyor. Biz buradan öncelikle Add Fixtures sekmesine tıkladığımızda Bluetooth'u açık olan bütün ışıkları şu an uygulamada görebiliyoruz, sizin de gördüğünüz gibi. Yaklaşık olarak 6-7 tane ışığımız var. Burada şöyle önemli bir detay var. Işıkları bir kere bağladıktan sonra eğer yine aynı telefona bağlamıyor isek ışıkların Bluetooth'unu resetlememiz gerekecek. Yani ışığı yeniden bu telefonu değil başka telefonda kullanmak için komple sıfırlamamız gerekiyor. Ama aynı telefona bağlanacaksak eğer bunda herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi biz buradan eklemek istediğimiz ışıkları tek tek ayrı ayrı seçebiliriz. İstediğimiz ışıkları uygulamaya ekleyebiliriz. Bunun yanında hepsini birden ekleyeceksek Select All tuşuna basarak hepsini birden ekleyebiliriz bu ışıkların. Daha sonra Confirm diyoruz ve eşlemesini bekliyoruz telefon uygulamasının ışıklarla. Şu an ışıkları tek tek eşliyor.
Işıkların hepsini ekledikten sonra bu şekilde bütün ışıklara buradan tek tek müdahale edebiliyoruz. Şöyle ki şimdi ben burada arkadaki TL60'lardan birisini öncelikle şöyle bir kapatıp açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. İstersek ışıkların hepsine tek tek müdahale edebiliyoruz buradan kapatıp açma şeklinde. Buradaki ayarlarda şöyle bir şey var. Herhangi bir ışığa tıkladığımızda Find Light diye bir seçeneğimiz çıkıyor karşımıza. Find Light'a tıkladığımızda şöyle bir ışığı oldu da kalabalık bir ortamdaki bir ışık. Çok fazla ışığımız var. Şu flash tuşuna bastığımızda ışığımız yanıp sönmeye başlıyor. Biz stop diyene kadar tekrardan ışık yanıp sönecek. Biz o ışığı bulduğumuzda stop tuşuna basarak bu şekilde yeniden durdurabiliriz. Aradığımız bir ışık olduğunda bunu yine aynı şekilde diğer ışıklar için tekrarlayabiliriz. Mesela Find Light dedik TL60'ımızın birisine. Şu şekilde TL60'ımız yanmaya başladı yine. Bunun yanında şöyle şeyler de yapabiliyoruz. Rename diyerek ışığımıza yeniden buradan isim verebiliriz. Şöyle yaptım. Bu şekilde ışığımıza yeni bir isim verdik. Fan olan ve fan ayarı yapabildiğimiz ışıklarda M600 gibi şöyle bir seçeneğimiz çıkıyor karşımıza. Fan setting, low speed, high speed ve mute mode olarak 3 seçeneğimiz çıkıyor. Bunu auto olarak da ayarlayabiliriz. Auto olarak ayarladığımızda hiçbir şeye müdahale edemiyoruz. Bunu fan ayarı yapabildiğimiz ışıklarda kullanabilirsiniz. Bunların yanında ışıkları tek tek gruplayarak da ışıklara müdahale edebiliriz grup halinde. O da şöyle, buradan artı butonuna tıkladığımızda Create Group sekmesine tıklıyoruz. Bütün bağlı olan ışıkların tamamı burada karşımıza çıkıyor. Örneğin ben sadece şu an için RGB'leri bağlamak istiyorum. Mesela TL30'umu bağladım, TL60'ları bağladım, TL180'i bağladım. Bir de SZ150'miz var fonu aydınlatan. Ona şu an için bir şey yapmıyorum. 4 tane ışığımızı bağladım. Confirm dedikten sonra yine bir eşleme süreci var. Orada yine bekletiyor bizi. Evet, eşleme başarılı oldu. Burada bütün grupladığımız ışıklar karşımıza çıkıyor. İstersek burada yine Find Light'a bastığımızda bütün eşlediğimiz o grup altındaki bütün ışıkların yanıp sönmeye başladığını görüyoruz. Hangi gruba hangi ışığı eklediğimizi bu şekilde bulabiliriz. Tekrar stop dedim. Buradan grubumuzun ismini değiştirebiliriz. Şöyle RGB olarak yazıyorum ben bu grubu. Buradan grubu kapatabiliriz. Yani grubu aşağı doğru açıp bütün ışıklarını görebiliriz ama yer kaplamasın diye kapatabiliriz. Şöyle tekrar açabiliriz bu şekilde. Tekrardan 3 noktaya tıkladığımızda Edit Group kısmı var. Burada yine bağlı olan ışıklardan ekstra eklemek istediğimiz ışık olursa yine ekleyip Confirm tuşuna basarak devam edebiliriz. Grubumuza eklenmiş olacak o ışık. Bundan sonra yine menümüzün yanındaki 3 noktaya tıklayarak grubu silebiliriz. Bu şekilde müdahale edebiliriz grubumuza. Grup içerisindeki bütün ışıkları açıp kapatmak için tek tuşla buradan müdahalemizi yapabiliriz. Ayrı ayrı grubun altındaki ışıklara müdahale etmek istersek eğer şu şekilde Tek tek yine müdahale edebiliriz. Ama dediğim gibi RGB'leri kapatmak istediğimizde bu şekilde, açmak istediğimizde bu şekilde müdahale edebiliyoruz. Yeniden biraz önce söylemiştim. Edit Group dediğimizde farklı bir ışık daha ekleyebiliyoruz. Şu şekilde Confirm'e bastığımızda LD75'i de ekledik. Şöyle LD75'te artık bu grubun bir parçası olduğu için bu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Sonrasında ışık değerlerine müdahale etmek için ışıklara tek tek tıklayıp müdahale etmemiz gerekiyor. Şu an LD75'i açtık. Biraz fazla güçlü geldi. Şöyle biraz kısıyorum ışığın şiddetini. İstersek buradan Kelvin'i ile oynayabiliyorum istediğim gibi. Sonrasında manuel olarak üzerine dokunarak oynayabiliyoruz. İstersek artı eksi tuşlarıyla ışığın Kelvin'ini değiştirebiliyoruz. Buradan ince ayarımızı yapabiliyoruz. Green ve magenta ayarlarımızı yapabiliyoruz. İstersek de bu rakamların üzerine tıklayıp manuel olarak elimizle değerleri girebiliyoruz. Hue Saturation Intensity moduna geçtiğimizde burada ışığın bütün ayarlarını, hue ayarını elimizle çarkın üzerinde gezdirerek yapabiliyoruz. İstediğimiz yere dokunarak. Burada hazır presetler var. 8 tane en sık kullanılan renk var. Buradan istediğimiz rengi ayarlayabiliyoruz. Buradaki intensity seçeneğinde ışığın şiddetini ayarlıyoruz. Şu şekilde kapanıyor ışık. Artık ufak ufak değerini artırıp azaltabiliyoruz şiddetini. Yine manuel olarak elimizle girebiliyoruz. Şöyle birazcık azaltayım. Sonrasında RGB sekmesine girdiğimizde bütün renk değerlerini tek tek kendimiz verebiliyoruz. Burada renk karışımı yapabiliriz. İşte yeşil biraz az olsun, kırmızısı biraz fazla olsun, mavisi de biraz az olsun dediğimizde şöyle bir renk çıkıyor karşımıza. En alttaki kısımdan rengin ön izlemesini görebiliriz. Yani ışığımızın vereceği rengi en alttaki sekmeden şuradan görebiliriz. Bunu arttırdığımızda yeniden şöyle biraz da yeşilini arttırırsak şöyle bir renk çıkıyor. Hatta biraz kırmızı ekleyelim. Mavisini de sona getirelim. Bütün renkleri karıştırdığımız için beyaz bir renk elde ettik. Burada white seçeneğini ayarlayabiliyoruz. RGB sekmesi böyle. Sonrasında Color Filter sekmemiz var. Buradan da Rosco ve Lee marka filtrelerin, jel filtrelerin hazır değerlerini istediğimiz gibi seçebiliyoruz. Buradan şöyle yaptığımızda bu rengi seçiyorum mesela. Şöyle tekrar göstereyim. Mesela örneğin 128 numaralı filtreyi seçtim. Bizi intensity yoğunluk sekmesine atıyor. Buradan filtrenin yoğunluğunu ayarlayabiliyoruz. Yine renk bozulmadan rengin yoğunluğunu ayarlayabiliyoruz. Yine manuel olarak girebiliyoruz. Artı ve eksi tuşlarıyla girebiliyoruz. Buradan yine Lee filtrelerin presetlerini kullanabiliyoruz. Filtre kısmında Rosco ve Lee filtrelerin presetleri ile renkleri, filtreleri kullanabiliyoruz. Jel filtrelerin. Sonrasında Color Picker sekmemiz var. Color Picker sekmesine tıkladığımızda ekrandaki herhangi bir rengi ortadaki kareye denk getirdiğimiz zaman oradaki rengi otomatik olarak seçiyor. Mesela şöyle Capture dediğimizde kırmızı rengi bize veriyor. Hue 360, Saturation %100 olarak burada çıkarttı. Bu şekilde rengimizi alıp kullanabiliyoruz. Daha sonrasından FX moduna geçtiğimizde burada ışıkların üzerinden yapabildiğimiz ayarları aynı şekilde yine buradan da ulaşabiliyoruz bu efekt ayarlarına. Örneğin şu an RGB Cycle efekti açık. Şu an ışığın rengi sürekli dönüyor. Buradan level 1, level 1, level 2, level 3 olarak efektin geçiş hızını ayarlayabiliyoruz. Mesela şu şekilde tüm efektlere ulaşabiliyoruz. Daha buradan da yine ışığın dimmerini kontrol edebiliyoruz Intensity sekmesinden. Son olarak Godox Light uygulaması bizim ayarlarımızı kaydetmemize ve bunu paylaşmamıza da imkan tanıyor. Öncelikle ayarları kaydetmek için şöyle bir yol izliyoruz. Sağ üstteki menü butonuna tıklayıp Add to Favs ya da Favorites seçeneğine tıklıyoruz. Uygulama kendi içerisinde bu ayarları ve bu ışıkları kaydediyor. Favorites seçeneğine tıkladığımızda bizim daha önceden kaydettiğimiz bütün ışıklarımızı, bütün ayarlarımızı görebileceğimiz bir yere yönlendiriyor uygulama bizi. Buradan tıkladığımızda Apply Data dediğimizde bütün ayarları tekrar uygulamamıza geçiyor. Şu an ışıklara bağlandığını görüyoruz. Aynı ışıklar açıksa ve yine yakındaysak birebir aynı ışıklarla uygulamamız bizi direkt onlara bağlayacak. Evet, şu an bağlandı. Connection successful uyarısı geldi. Sonrasında delete data diyerek bütün bu ayarları silebiliriz. Share data kısmından da bu ayarlarımızı QR kodla paylaşabiliriz ya da WhatsApp üzerinden başka bir kullanıcıyla paylaşabiliriz. Bugünlük Godox Light uygulaması ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.